Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, İngilizce Defterim adlı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Kolay İngilizce Burada adlı ders videosunda arkadaşlar önemli cümle kalıplarını günlük hayatta işimize yarayacak, konuşmamızı kolaylaştıracak, basitten zora doğru ama zor olmayan, çok kolay, çok rahat, çok eğlenceli ve işinize yarayacak cümleleri sunacağım. Hazırsanız buyurun başlayalım. Kolay İngilizce burada dedik. Hemen ablamız çıktı yan ekrandan karşımıza. Hemen ilk cümlemizi ele alalım. Bu arada arkadaşlar okunuşlarını da altta yazıyorum sizler için. I think, ben düşünüyorum. Not, öyle düşünmüyorum. Me neither. Arkadaşlar birincisi diyor ki I think not. Ben öyle zannetmiyorum, öyle düşünmüyorum. İkincisi de diyor ki me neither. Ben de. I think not. Me neither. Me either arkadaşlar ben de öyle düşünüyorum ya da I think so. Ben de öyle düşünüyorum diyebilirdik. I think not. Me neither. Zannetmiyorum. Ben de anlamına geliyor. Hemen diğer örnek cümlemize geçelim. İlk örnek cümlemiz biraz kitabın ortasından girmiş gibi olduk. Olsun arkadaşlar. Devam edelim. I am bored. I am bored. Why we are here? Diyebilirsiniz arkadaşlar. I am bored. Benim canım sıkkın ya da sıkıldım. Why are we here? Neden biz buradayız? Öbür arkadaş da diyor ki arkadaşlar, so, aynen öyle. Am I? Ben de. Yani arkadaşlar bir ortamdasınız. I am bored dediniz. Sıkıldım. Arkadaşınız da size katılıyor ya. So am I. Evet, ben de öyle. So aynen dediğin gibi anlamına gelir arkadaşlar. Diğer örnek cümlemize hemen bakalım. See you tomorrow. See, görüşmek, görmek. You, seni. Tomorrow, yarın dedik. O zaman cümleyi toparlayacak olursak see you tomorrow. Arkadaşınız da diyor ki see you then. Then arkadaşlar ardından, o halde anlamına da gelir. Yani bir şeyden sonrası anlamı verdiği gibi bir şeyin ardından, o halde, öyle, o zaman sonrasında görüşürüz anlamına gelir. See you tomorrow, see you then. Yarın görüşürüz. Öbürü diyor ki görüşürüz o zaman. O halde daha çok bu oturuyor arkadaşlar then için. Kolay İngilizce burada dedik. Hemen bir hata yaptınız ve sorry'yi yapıştırdınız. Sorry. Sorry değil arkadaşlar. Sorry yaparsanız ağzınızı her zaman unutmayın arkadaşlar. İngilizce konuşurken falım sakızını çiğniyor gibi konuşun ki İngilizce aksanınız güzel olsun. Yoksa benim gibi gundi bir aksana sahip olabilirsiniz. Sorry, I am busy.
Üzgünüm, meşgulüm. Mesela gittiniz bir ofise. Hi, I have a question, please. Can you help me? Memur da size, officer da size şunu söylüyor. Sorry, I am busy. Siz de diyorsunuz ki it's okay. Tamam, sorun değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar konuşma tamamlanmış oluyor. Ya da bir ofise gittiniz, officer orada size yardım etti ve siz çok memnunsunuz. You are very pleasure and you say to him or her, thank you so much. Yani memnun olduğunuz bir memurdan, bir officer'dan, onun işlemlerinden memnun olduğunuzdan dolayı thank you so much dediniz, teşekkür ettiniz. O da size dedi ki you are welcome. Arkadaşlar welcome hoş gelmek ya, bakın well tamamıyla mükemmel olmak anlamında bir well güzel, hoş. Come yani come hoş gelmek. You are welcome. Sen hoş geldin, sen şeref verdin. Yani sana hizmet etmek bana şeref verdi gibi. You are welcome ya da bir şey değil bu benim için. Bana onur verir senin için çalışmak. You are welcome'ın anlamı bu noktalara kadar gidebiliyor arkadaşlar. Şimdi thanks for coffee. Allah Allah. Kim kahve ısmarladı ki? Neyse devam edelim cümlemize. Thanks for coffee. Kahve için teşekkür ederim ya da teşekkürler. Neden teşekkürler dedik arkadaşlar? Çünkü S takısı var orada. Thank you deseydik teşekkür ederim sana anlamına gelir. Ama thanks teşekkürler. For için, coffee kahve. Don't mention. Kahve için teşekkür ederim. Lafı bile olmaz. Yani duygusala bağlama arkadaşım. Ya, hassas olma normaldir bu gibi. Don't mention. Welcome, welcome, welcome. Welcome değil ya welcome değil. Welcome. Hoş geldin. Öbür arkadaş da dedi ki thank you. Teşekkür ederim. Bunlar arkadaşlar avam-ı ağyardan olan seçilmiş cümleler ve kelimelerdir. Ahalinin de konuştuğu, tebaanın da severek, isteyerek ifade ettiği bu Hollandaca kelimeleri ve cümleleri günlük hayatta her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kolay İngilizce burada dedik. Yaklaşık olarak 8. cümleden sonra 9. cümledeyiz. What do you do? Sen ne yaparsın? Aslında bunun Türkçesi. What are you doing? Sen ne yapıyorsun? Ama what do you do'yu arkadaşlar İngilizce öyle bir evirip çevirmiş ki sen ne yaparsın geniş zamanda olduğu için, yani geniş zaman diliminde yaptığın iş nedir? Yani Türkçesi ne iş yapıyorsun? What do you do? Arkadaş da diyor ki ben günlük hayatımda şu an okuyorum, öğrenciyim. I'm a student. I study. I'm a student. What do you do? I'm a student.
Sevgili dostlar, what time is it dedik. What time ne zaman? Is, dir, it, o. O ne zamandır? Ne vakittir? Yani saat kaçtır? What time is it? It is, o half yarımdır. Neye yarımdır? Past. Geçmiştir. Past geçmek arkadaşlar. Past. Seven. 7.30'u geçiyor. Yani saat 7.30 anlamındadır. Yani 7.30 üzerindedir. It's half past seven. Saat kaç? 7.30. What time is it? It is half past seven. What is the weather like? Arkadaşlar bazen like hoşlanmak, hoş bulmak, sevmek anlamı verdiği gibi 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 anlamını da verir. Gibi, like. You look like beautiful. Sen hoş gibi görünüyorsun. Ya da it likes a cat or it looks like a cat. O kedi gibi görünüyor anlamındadır. Şimdi soru cümlemize gelelim. What is the weather? Hava nasıl gibidir? Nasıldır? It's rainy ya da it's rainy, sorry arkadaşlar. It's rainy. What is the weather like? It's rainy. Hava nasıldır? Yağmurlu gibi. What's your name? My name is John. Bu basit, herkesin bildiği İngilizce cümle. What's your name? My name is John. Adın nedir? Adınız nedir? Benim adım John. Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, desteklerinizle 100.000 aboneye doğru ilerliyoruz. Bu destekleriniz için teşekkür ederim. Umarım kanala hala abone olmayan arkadaşlar bir like, bir beğeni, bir yorum ve bir de abonelik bırakarak desteklerini ilerletebilirler. Siz destekledikçe ben de moral motivasyonum yükseliyor ve daha çok sizler için ders videosu hazırlıyorum. Bunu unutmayalım. WhatsApp. Arkadaşlar WhatsApp bu bizim kullandığımız WhatsApp değil. O A harfiyle yazılan up ama bu Ü ya da U ile yazılan, Türkçe söyleyelim. U ile yazılan U diye okunan WhatsApp. Up arkadaşlar bir şeyin üzerinde olmak yani. Neyin üzerindesin diyor. Ne durumdasın, ne haldesin. What is up? Yani mevcudiyetin ne üzerindedir? Yani ne var ne yok. Nothing. Bir şey yok. What's up? Nothing. Ne var ne yok? Bir şey yok. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar. Thanks for your watching. And I'm very happy to see you here. I hope that we will follow the next lesson together. So that see you next lesson. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle.